Malum Çal'dan geliyoruz. Biraz uzun yol. Hepinizden o adına, ekibim adına da bir özür dileyerek başlayalım. 6, 7, 8 Eylül'de 27.sini düzenleyeceğimiz Çal Bağ Bozumu Kültür ve Sanat Festivalimiz var. Tüm yurttaşlarımızı bu etkinliğimize, bu festivalimize bekliyoruz. Festivalimiz geçmiş dönemlerden mental anlamda farklılıkları var. Şöyle ki efendim, kültür ve sanat diye paydaşları böldüğümüzde satranç turnuvamız olacak. 14 ilden 11 milli oyuncunun, 3 şampiyonun katılacağı bir turnuva olacak. Çal Bağ Yolu bileşenleri olacak. Paraşütçülerimiz olacak. Karavancılarımız olacak. Bisiklet turu yapan çocuklarımız, gençlerimiz olacak. STK'lar olacak. Sanatçılarımızı biliyorsunuz. Birinci gün Grup Aptal, ikinci gün efendim Edip Akbayram, üçüncü günde Melek Mosso, bizim de Denizli hemşehrimiz. Güzel bir etkinlik olacak. Altısında kortej yürüyüşümüz var. Yaklaşık 20 tane belediye başkanı gelecek. Bize akredite yaptıranlar. Yani bu son bugüne kadar, yani bugün itibariyle o kadar bir katılım olacak. Yani protokol bakımından. Muhtemelen rektör bey gelecek. Vali beyden daha bilmiyorum ama muhtemelen gelecektir. Tabii ki bu festivalde Sayın rektörümüzün, Sayın valimizin, kaymakamımızın, özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımızın yardımlarıyla ortak bir konsensüs sağlayarak bu festivalimizi yapıyoruz. Tabii en önemlisi de dün Rektör Bey, Kaymakam Bey ve benim ortak bir protokolle Çal'dan Çağa çalıştayını, altyapısını yaptık. 9 maddeden, ana başlıktan oluşan Çal'ın daha iyi ileriye gitmesi için işte turizm boyutu, tarım boyutu, efendim eğitim boyutu, sağlık boyutu, güvenlik boyutu, alt disiplinler olarak işte barınmasıydı efendim, yani bu turizme yönelik diğer bileşenlerle birlikte Çal, Bağ yolucular, sonra değişik yatırım yapacak arkadaşlarımızla birlikte ortak bir veri toplayarak önce sahada kaymakamlık, halk eğitim ve bizler Yaklaşık 3 aydır veri toplayaraktan bir bilgi oluşturduk. Ve bunu da tabana yayarak onların da halkımızın da efendim fikrini alaraktan bir çalıştay oldu. Bunu bilim kuruluyla da, yani geleneksel yöntemler tabii ki olacak ama bilimle taçlandırdık. Çaldan Çağa adlı çalıştayımızda o gün 3 gün boyunca 70 tane akademisyenimiz halkımızla birlikte küçük bir saat 10'da başlayıp 4'te bitecek bir panel sunumu olacak efendim. Tabii ki Çal yöresine ait keşkek dibeklerde işte sokularla keşkekler dövülecek. Çal karası baş aktör tabii ki coğrafi tescil almış Çal Sultanisi. Pekmez yapımı efendim olacak. Temsili pekmez yapımız olacak. Çocuklarımız olacak, halkımız olacak, sizler olacaksınız. Biz sizleri en üst düzeyde ağırlamaktan onur duyarız, kıvanç duyarız. İnşallah güzel bir festival olacak. Bir farklılık da yaratacağımızı iddia ediyoruz. Mutlaka katılımlarınız bizim için çok önemli. Bu noktada kültürel boyutta da işte Lermanos, Badınlar'daki Lermanos Tapınağımız, bir taş evinde bir gösterimiz. Efendim bir ilk çaldaki şarap evinden başlayaraktan QR kod okutarak kültürel yerleri, tarihi yerleri, inanç turizmini, efendim mesirelik alanlarını gezebileceğiniz profesyonel bir ekiple efendim sahada olacağız. Festivallerde bir takım minimal düzeyde aksaklıklar olabilir. Bunu da halkımız mutlaka hoş görecektir. Ben şunu söylüyorum. Bu ekonomik şartlar, ülkenin geldiği konjüktür, durum belli. Yani burada net bir konuşma yapmaktan kendime, yani bu konuşmayı bir görev atfederek bir cümle kurmak istiyorum. Bu ekonomik şartlar tabii zorluyor. Fakat şartlı bağış yöntemiyle Comfort firmasından efendim bize destek veren gönüllü kişilerden, iş yeri temsilcilerinden, yani işin maddi boyutunu, mali boyutunu bu şekilde şartlı bağış yöntemimizle hallettik. Kasamızdan bir kuruş para çıkmadan Bu festivali yapmanın onurunu ve kıvancını yaşıyoruz hep birlikte. Ülkemizin dört bir tarafından festivalimize gelsinler istiyoruz. Çal'ı tanısınlar istiyoruz. Tanımayanlar tanısın istiyoruz. Bu bizim için de bir final noktasında kendimizi tartma adına da bir sınav olacaktır. İnşallah güzel bir sınav veririz. Yüce Türk milleti modern toplumlar için öncü olmuştur. Cumhuriyet değerleriyle, Cumhuriyet'in başlamasıyla, Atatürk'ün önderliğinde. Bu festivaller bir ihtiyaçtır. O bağlamda bakmak lazım. Sadece eğlenmek adına değil de kültür alışverişi, bilgi alışverişi, sanat aktarımı, kültür aktarımı noktasında da önemlidir. Hatırlarsınız İzmir Festivali'ni. Yani İzmir Fuarı'ndaki festivaller hatırlarsınız. Bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde sanki daha bir güzel oluyordu. Şimdi biz de zaman zaman şöyle bir cümle duyuyoruz Çal'da. Ya ben işte 70'lerde Çal Festivali'ndeydim. Nasıl 27.si? Bu 50.si 60.sı olması gerekmiyor mu? Gibi sosyal medyadan yazanlar var. Tabii ara ara yapılmamış efendim. Onu da söyleyeyim. Kendi yıl kendi içinde bir sorun, bir sonuç doğurmuş, yapılmamış demek ki. Biz de bu zor şartlarda şartlı bağış yöntemiyle bu festivalimizi yapıyoruz. Hep beraber olalım, birlikte olalım diyorum efendim. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Başkanım şunu sormak istiyorum.
Buyurun efendim.
Bu şartlı bağış dediniz. Şartı nedir bunun başkanım?
Şimdi şöyle, şartı şu, kamu tasarrufları Cumhurbaşkanımızın yayınlamış olduğu genelge ortadadır. Bunun belediye kasasından bu paranın çıkışı şu şekilde, atıyorum Osman abi, Osman Bey. Osman Bey, ben atıyorum 50 bin lira bağışlayacağım fakat bu bağışımı Çal Bağ Bozumu Kültür ve Sanat Festivali'nde harcanmak üzere bu bağışı yapıyorum de şart koşuyoruz efendim. Yani şart koşuyoruz. Kanuni şeyi bu.
Belediyeye mi?
Hayır, festivali.
Evet efendim. Festival yani belediyenin,
Festival komitesine bağış yapılıyor.
hayır, belediyenin belirlediği festivalle ilgili IBAN numarasına oradan şartlı bağış şeklinde oluyor.
Belediyenin başka bir alanında kullanmasını engellemek adına.
Evet, aynen öyle. Şeffafız zaten o konuda da şey.
Başkanım peki sözünüzü kestim, özür dilerim.
Buyurun efendim. Estağfurullah.
Bağ Bozumu bu festivalin ismi. Nasıl bu sene üretici bağ bozumunda mutlu muydu? Fiyatlar anlamında, verim anlamında
Evet. Festival böyle mi olacak?
Evet, şimdi tabii ki eyvallah.
festivali nasıl yaşadı Çallılar?
Ana tema üzüm. Malum iklimsel dönemler zaman zaman çeşitli badireleri yanında getiriyor. Bu dönemde Çal'da üzüm erken hasat edilmeye başladı. Biz dürüstçe söyleyebiliriz. Ne yaptık?
Yarışmaya girecek bağları ilçe tarımın komisyon belirlediği, yani onların belirlediği ada parselini alaraktan yaklaşık Sayın Başkanım 48 taneydi galiba değil mi? Onların üzümlerini işte budaktan tabii daha önceden planladığım için tele aktarmasına ya da sürmesine, bakımına kadar. Yani o teknik kısmı o arkadaşlar biliyor. Onlar yaptı yarışmaya bu 48 galiba, yani 50'de olabilir, 46'da olabilir, tam bilmiyorum o teknik noktayı. <clears throat> Onlar yarışmaya katılacak. Soğuk havalarda bunları zapt edip işte bugün yolunması lazım, az kaldı. 2 gün orada durup sergileyeceğiz. Üreticinin emeğini alamaması noktasında tabii ki işte bu çalıştay bunun için var. Bir iş disiplin oluştursun istiyoruz. Şimdi sizler soruyorsunuz. Ben halkın içinden gelmiş. Sizlerden yani halkın içinden gelmiş biriyim. Yüce Türk milleti aslında üretim anlamında her alanda istediğini alamıyor. Katma değer katamıyor. Bütün bizim davamız vatan davası. Yani üretici emeğini alsın, eğitimci emeğini alsın, basın mensupları emeğini alsın. Gerçekten ülkemizin ekonomisi kötü. Üzüm fiyatlarını kim belirliyor? Neye göre belirleniyor? Yani burada bir takım argümanlar var. İşte mesela basından biz takip ediyoruz. Zaman zaman bizi sert eleştiriler de yapıyorlar. İşte Sarıgöl tarafında efendim çıkma üzüm 19 lira, Çal'da 20 lira, 22 liraya gitti gibi. Aslında bu üzümün tabii bu ekonomik göstergeler, bu efendim bağlarımızın bakımı göz önünde alındığında 35 liradan aşağı olmaması lazım. Fakat işte direkt müdahale ettiğimizde de problem oluyor. Ben şahsi olarak bir şey söylemek istiyorum. Bu söylediklerim sadece beni bağlar. Eğer biz Çal Belediyesi, Cumhuriyet Halk Partisi Çal Belediyesi olarak üzümle ilgili bir fiyat ya da oraya bir müdahale ettiğimizde ben gereğini yapmak durumundayım. Ama Mart'ta, Nisan'da geldik. Bununla ilgili çalışmalarımız sönük kaldı. İnşallah seneye bu soruyu Osman Bey bir daha sorup inşallah üretici de memnun olacak. Onunla ilgili de şimdiden bir girişimde bulunmak için geçenlerde Güney Festivali'nde de Mehmet Ali Bey hafif ağızlarından Sayın Belediye Başkanım kaçırıverdi. 5 belediye başkanı anlaşıp ortak bir deklarasyona imza atıp o bölgedeki üzümü Belli bir fiyat verildikten, açıklandıktan sonra altına aldırmamaya çalışacağız.
Çal, Bekilli, Güney,
Çivril, Baklan.
Çivril, bak.
Evet.
Tamam.
Buldan da var mı başkanım içinde?
Buldan'daki efendim,
Buldan da var mı içinde?
Var.
Buldan var fakat tabii orada türle ilgili şimdi onların işte süper yol dedikleri üzümle buranın hasatı ve onların teknik anlamda örtü altına alabiliyorlar. Çal'da böyle bir durum yok. Muhtemelen Mehmet Ali abi de orada, ben de varım. Şimdi türleri farklı. Şimdi şaraplık üzüm var. Sofralık üzüm var. Yani o yani 5 belediye başkanı 6'da olabilir. Yani Mehmet Ali abiyle de teknik anlamda çalışmamız lazım. Çünkü bunu yani teknik bir konu bu. Sadece mesela Çal'da işte Çal Karası ve Çal Sultanesi coğrafi tescil almış. Tabii ki bunun yanında Şiraz var, Şavinyon var, efendim Öküzgözü var, İrikara. Başkanımız o konuda bizden daha iyi ama yani ben <laughs> evet. Yani bizim bakış açımız olaya, ekiplerimize bu doğrultuda. Şimdi sahada diyelim ki sosyal belediyecilik adına Cumhuriyet Halk Partisi tabii ki toplantılar yaptığında söz yerini bulması lazım. Yani kuru bir toplantıdan yani bir atıyorum bugün 10.000 ton alım garantisi verdiğinde bizim belirlediğimiz fiyatta mesela o 35 milyon para yapıyor. Var mı kaynağı? Yok. Bunu paydaşlarla, fabrikalarla çözeceğiz. Çözeceğiz yani bunu. Sofralık olarak da atıyorum 4 tonunu, 5 tonunu kurutturup okullara dağıtacağız. Yani bunlar ana başlıklar ama sahada bunu nasıl yaparız? Şu an uzun. Yani bunun birinci doğuştan sonra bir kür bakımı yapıldıktan sonra rekolte 3 aşağı 5 yukarı belli oluyor. Atıyorum Çal ve Çal'da atıyorum 17.000 ton üzüm var. Bunu işte paydaşlarla görüşeceksin. Kaçı serilecek, kaçı şaraplığa gidecek, kaçını biz bu şekilde değerlendireceğiz. Ona göre bir fiyat marjı belirlenmesi lazım. Bizim baktığımız akış bu tarafta ama aradaki o kişiler yıllardır siz benden iyi biliyorsunuz fiyatın ne derece bu şekilde olduğunu. Eyvallah.
Başkanım, ekonomi tendanslı gittiği için şunu sormak istiyorum.
Efendim?
Biraz ekonomi tendanslı gidiyor ya. Seçimlerden sonra 73 milyon borç açıklamıştınız. Ve 16 ayda bu rakamın 7 milyona ineceğini söylemiştiniz.
Evet.
6. aydasınız. Borç ne durumda?
Evet. Şimdi ben şöyle bir onunla ilgili açıklama yapayım. Bu borcu afişe etme anlamında, dürüstçe, adaletlice, ahlaklıca afişe etme anlamında tüm Cumhuriyet Halk Partili belediye, tabii genel merkezin talimatı demeyelim de yani ahlaki bir duruş sergileme adına asınız dediler. Bunu AKP belediyeleri de yaptı, diğer belediyelerde yapan var.
73 milyon tabii ki, yani bu artık temcit pilavı gibi, bu borçla halkın karşısına ben çıkmak istemiyorum. Sözümüzün arkasındayız. Tabii muhasebeye sormak lazım ama 18 milyonunu ödedim diye biliyorum. Şu ana kadar 18 milyonunu ödedim. Şunu da söyleyeyim. Bir karış yer satmadım. Öz kaynaklarımızı değerlendirdik. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Bu hızla gidersek ödeyebiliriz. Ama malum güncel siyasette Sayın Cumhurbaşkanı SGK prim borçlarını isteyince orada biraz yani işte 7440'a göre ve 6183'e göre bir takım bu şirket borçlarının yapılandırılmasıyla ilgili zorlanıyoruz efendim. Teknik bir detaydır. Çok da derinlemesine bu konuyla ilgili bir şey söylemeyeyim. Yani ayrı bir parafta değerlendirilmesi lazım. Bunların tamamına nüfuz eden eğer bir para akışı bizden talep edilirse o zaman o verdiğimiz sözü tutamayabiliriz ama 18 milyona yakın bir para ödedik. Bunu da bizde alacağı olan arkadaşlar bilir zaten. Tabii icralık olduğumuz durumlar da var. Bu konuda da pek konuşmak istemiyorum. Artık o bitti. Seçim bitti.
Sayın Başkan, tersine göçle alakalı bir vaadiniz vardı.
O iş bitti. Evet. Evet.
Eğer sözünüz bittiyse bilmiyorum. Kesmedim değil mi? Tersine göçle alakalı bir vaadiniz vardı. 5. ay, 6. aydasınız. Büyük de bir vaat. Yani diyorsunuz ki ilçeye bu kadar nüfus gitti ve bu nüfusu ben geriye getireceğim diye bir vaadiniz vardı.
Evet. Evet. Evet.
Ne gördünüz? Var mı bu vaadi yerine getirebilecek argümanları inceleyebildiniz mi veya bir yol yürüyebildiniz mi? Proje geliştirebildiniz mi?
Evet. Şimdi şöyle bir proje tersine göç aslında biz açıkladığımızda yani halk jargonuyla konuşalım. Yani toplumun o dinamik kesimleri belki bunu anladı ama yani halkımızın bir kısmı bunu anlayamadı. Ya biz de nüfussal anlamda açılımlar yaparak yavaş yavaş anladık. Yani gözlem şu. 17.800'lerde aldık biz nüfusumuzu. 5 yılda bir yapılıyordu. Yanılmıyorsam 1990 yılından sonra 10 yılda bir nüfus sayımı yapılıyor. Resmi rakamlar o doğrultuda. Bununla ilgili bizim 4 tane temel projemiz var. Tabii bunların iş disiplinleri de var. Yatay mimariyle, çalbağ evleriyle ilgili bir altyapı çalışmasını yaptık. Bungalovlarla ilgili herkesin, yani her belediye başkanının ağzına doladı. Yani işte yapacağım, edeceğim modunda. Tabii biz de o moddayız ama biz yerlerinde tespit ettik. Fakat imarsal anlamda Lokal sıkıntılar yaşıyoruz. Sayın basın mensubu arkadaşım, bizim şeylerimiz tam ama siz Cumhurbaşkanlığı genelgesinin kamu tasarrufları ile ilgili o küçük eğitimde işte kreş yapmayacaksın. Yani A4 kağıdı alırken bile DMO'dan, Devlet Malzeme Ofisi'nden yapacaksın ya da işte EKAP üzerinden ihaleye çıktığında atıyorum. Yani belli bir şartlar var. Zorlanıyoruz. İnşallah ülkemiz iyi üretir de bu tasarruf tedbirleri biraz esnetilir. Yani yeni yer yapma, araç alma, satma ya da işte bir sürü hikaye o. Yani orası 21 sayfadan oluşan galiba bizim önümüze düşen bir kamu tasarrufu tedbirleri var. Tabii ki bağlayıcıdır efendim ama bunu aşmak için süreci bekliyoruz. Ya bu veriler bir açıklanacak. Muhtemelen Ocak'tan sonra eğer ki ülke politikası, Türkiye Cumhuriyeti Devleti seçim saddi mailine evrilmez ise biz kardeşimizin dediği gibi borçlarla manipüle edip durumu kendimizi kurtarmaktan ziyade artık yatırımlarla konuşmak istiyoruz. Bununla ilgili de çalışmamız var. Aslında şöyle bir şey, içeride çok büyük şeyler de başardık. Süratle yapılandırmaların üstüne gittik. Onları bir zapturapt altına aldık. Ocağa kadar ödemelerde hiçbir problem yok. Öyle gözüküyor muhasebe kayıtlarımızda. Onunla ilgili de yani nüfusun artırımıyla ilgili o da bizim bir şansımız diyelim. Ülkenin geldiği bu ekonomik darboğaz, ülkenin geldiği bu çıkmaz, o bizim söylediğimiz projeyi destekler niteliğinde olduğu gibi köylere göç, yani doğal bir gözlem yapıldığında görülüyor. Niçin? A vatandaşımız geliri 30 bin liraysa şehirde takdir edersiniz bir kira 15 bin lira değil mi efendim? Şimdi doğal gazı var, elektriği var, eğitim giderleri var, sağlık ihtiyaçları var. Yani bu sanki biz istemesek de sihirli bir değnekmiş gibi işte imarsal bir sıkıntı var. Çalın revizyon ve Selçuk'un revizyon projesi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan ile düştüğünde gerekeni yapacağız. Yani onu da muhtemelen sponsorlar eşliğinde atıyorum bizim gücümüz bütçemize yetmiyor ise işte Osman abi işte boyacı şirketler grubu diyecek ben burayı yapacağım, halka açık yapacağız efendim. 50 tane yapıyorsa 5'i bizim 50 sonu artık halk görecek canlı canlı bizim neye imza attığımızı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah.
Sayın Başkan, vekilimizi de tanıyabilir
Son soruyu alalım Mustafa Hocam.
Evet, tanıtalım.
Değerli Başkanım, olabilitesi tartışılır ama şimdi biz birçok festivale gidiyoruz. Esnaflarla konuşuyoruz. Genelde sayın başkanlarımız siz gibi ifade kullanıyor. İşte belediye kasasından para çıkmıyor ve benzeri. Şimdi bu paralar <clears throat> toplanabiliyor. Sosyal belediyecilik anlamında baktığımızda bu toplanan paralar festival yerine esnaflara dağıtılamaz mı? Yani ben tamamen onların bir nevi ifadelerini size taşıyorum. Ya da bundan sonraki dönemde böyle bir şey yapılabilir mi?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben o konuda şeffaf birisiyim. Şartlı bağış olduğu için, yani kanun anlamında biz kanundan büyük değiliz. Sonuçta Türkiye Cumhuriyet Devleti yani kanunlarla yöneten, anayasası belli, genelgesi, tüzüğü belli. O paralar o şekilde değil de sizin dediğiniz anlamda biz şimdi ben o değerli işletmecilerimizin iki tane işletmecimizden de iki tane biz elimiz değmeden esnafımıza gidip atıyorum. Çaycı bir esnafımız var diyelim. Günlük 100 çay satıyor. Festivalde 400 çay satmayı hedefliyor. Diyecek ki Sayın Başkanım ben böyle böyle diyordum ama 50-50-53 günde 150 çay az sattım. Benim zararım var dediğinde ben söz verdim esnafıma. İki tane kişiyi getirip oradan o şekilde bir yol haritası çizeceğiz. Onu da düşündüm. Yani bu 150 bin lira gibi bir rakama tekamül ediyor esnaflarımızın. Yani ama esnaf harisse, aç duygularla şey yapıyorsa, durumu kurtarmak isterse benim 50 bin liraya ihtiyacım var diyorsa o da baba yok yani şimdi. Doğruya doğru ama bir can suyu yapacağız. Bunu da o iki tane yani şeylerle yapacağız, yani arkadaşlarla yapacağız.
Başkanım, bu şartlı bağışın içerisinde basına ayrılan bir bütçe var mı?
Arkadaşlar çay içelim. Başkanım teşekkür ederiz. Çay içelim.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yol arkadaşlarımı biliyorsun. İlçe başkanımız zaten Ömer Dağlı. Mevsiyemiz Fatma Hanım, Fatma Adıl. Mevsiyemiz Sevgi Karaçay. Aynı zamanda arkadaşlarımız Tarihi Kentler Komisyonu'nda üyeler. Oradan da bu Badınlar'daki taşevi ile ilgili şeylerle ilgili de projelerimiz olacak. Alanda etkin o arkadaşlarımıza kullanacaksınız. Bir iki cümlede arkadaşlarıma ben vermek istiyorum. Buyurun Sayın İlçe Başkanım.
Evet sayın basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin davetlisi olarak bizler geldik buraya. Evet, 27'sini gerçekleştirdiğimiz Çal Bağ Bozumu Festivali'ne tüm Türkiye'yi, tüm Denizli halkını davet ediyoruz ve bugün oradaki o coşkuyu beraber yaşamak için sizleri aramızda görmek istiyoruz. Beraber dedim ama ben o gün orada olamayacağım. Malum Cumhuriyet Halk Partisi bir kurultay evresine geçti ve o gün ben size o heyecanı paylaşmak isterdim. Ama ben Ankara'da olacağım için o gün ben eksiğim ama o coşkuyu Ankara'da hissetmek için tüm Türkiye'yi o gün Çal'a davet ediyoruz. Şimdiden hepinize çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık diyorum.
Evet. Sevgi Hanım buyurun.
Merhabalar. 27. Çal Bağ Bozumu Kültür ve Sanat Festivali'ne tüm misafirlerimizi, tüm halkımızı davet ediyoruz. Çal'a bekliyoruz. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.
Evet, Fatma Hanım buyurun.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Biz de dahil. Gerekli güzel şeyleri Sayın Başkanımız söyledi zaten. 27. Çal Bağ Bozumu şenliklerinize hepinizi davet ediyoruz. Sizlerle çok güzel bir festival geçireceğiz inşallah. Teşekkürler.
Eyvallah. Yerel sanatçılarımız ve Çal'a mal olmuş efendim ressamlarımız. Benim de içinde bir tane öğrencim var. İşte Gürcan Bey var. Bizim Çal'ımızın bir değeri. Selma İkiz hanımefendi olacak. Çallı yazarlarımız, çizerlerimiz, eleştirmenlerimiz olacaktır. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.